Hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri adına saygıyla, sevgiyle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Evet, bugün olağan beşincisini yaptığımız Pamukkale Kongresi'ndeyiz. Her ne kadar burada iki listenin yarışacağını görseniz de biz asla birbirimize rakip değilizdir. Bu seçimin sonucu da şimdiden bellidir arkadaşlar. Bu seçimin sonucu kaybedenin olmadığı, kazananın Cumhuriyet Halk Partisi olduğu bir kongredeyiz. Tarih boyunca böyle olmuştur. Bundan sonra da böyle olacaktır ki hele, hele hele demokrasiye yapılan baskılar, hukuksuzluklar, Cumhuriyet'in tehlike altında olduğu bir dönemde her zamankinden daha fazla birlik olmaya, kenetlenmeye, birbirimizi anlamaya, birbirimizle dayanışma ihtiyacı olduğu bir dönemi hep birlikte yaşıyoruz. Maalesef artık hukukun yok sayıldığı, saray rejiminin ve totaliter rejimin hakim kılındığı bir Türkiye yaratmak istiyorlar. Ve hatırlayın, Ergenekon dediler, balyoz dediler, ay ışığı dediler. Önce ordumuzu ortadan kaldırdılar, tamamen saraya bağlı bir ordu yarattılar. Akabinde terör örgütü dediler, FETÖ dediler. Evet, FETÖ terör örgütüydü ama onu bahane göstererek adliyede, yargıda ne kadar Atatürkçü hakimi, savcısı varsa aynı subaylara yaptıkları gibi onu temizlediler. Piyasada başarılı olamamış A K P'li, M H P'li ne kadar avukat varsa getirdiler, yargıç yaptılar, savcı yaptılar. Basını zaten önceden satın almışlardı. Tek sesli bir basın yaratmışlardı. Şimdi karşılarında ordu yok, yargı yok, basın yok, bir tek örgütlü güç kaldı arkadaşlar. O örgütlü güç de bu ülkeyi kuran ve kurtaran parti Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi'ni de istedikleri gibi dizayn edebilirlerse emin olun elimizde ne misak-ı milli sınırlarımız, ne cumhuriyetimiz, ne ülkemiz, ne de atamızın emaneti bize kalmayacak. O yüzden her zamankinden çok daha fazla birliğe, beraberliğe ihtiyacımız olan günleri geçiriyoruz. Ama o saray rejimi şunu atlıyor arkadaşlar.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuran kişiler yedi düvele teslim olmadı. Saraya zaten teslim olmaz arkadaşlar. Teslim de olmayacağız. Gördüler ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni teslim alamıyorlar. Tek tek belediye başkanlarımızı zindanlara tutsak etmeye, esir almaya başladılar. Ama maalesef öyle şeyler yaşadık ki, hani şair de söylüyor ya, mert dayanır, namert kaçar. İçimizden namertler çıktı ve utanmadan yıllarca kürsü meşgul etmiş olmalarına rağmen Seydişehir gibi, Aydın gibi, Şehit Kamil gibi gittiler ve Cumhurbaşkanı'nın himayesinde resmen siyaset yapmayı tercih ettiler. Bu bunların tercihidir. Tarih bunların namertliğini de yazacaktır arkadaşlar. Ve içimizdeki hainler onunla da sınırlı değil. Bir kayyum muhabbeti yaşadık İstanbul İl Başkanlığı'na. Ya her kasada çürük elma olur. Emin olun olur. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ndekilere çürük denmez, hain denir. Yıllarca, yıllarca bu partinin, yıllarca bu partinin kurmay pozisyonlarında bulunmuş, vekilliğini yapmış, genel sekreterliğini yapmış, il başkanlığını yapmış kişiler bugün için bunu yapıyorsa bunun tek sebebi vardır. Bu hain oğlu haindir arkadaşlar. Haindir. Vekilimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız mitinge gittiler. Ben de buradan sonra ki mitinge yetişemeyeceğim. Yarın on beş Eylül duruşması için Ankara'da olacağım. Orada da göreceğiz. İçimizden bir hain çıktı mı, çıkmadı mı arkadaşlar? O hain çıktıysa da emin olun, onu da sizlerden aldığımız güçle hep beraber hesabını soracağız. Hep beraber soracağız. Hep beraber. Bakın, en son bu kongreye geldiğimde, dördüncü kongremizde değişim diye geldik. Ve dedik ki Cumhuriyet Halk Partisi mantığını, mantalitesini, bakış açısını değiştirmezse ülke değişmez. Cumhuriyet Halk Partisi değişimi yaptı. Yerel seçimlerde başarıyı gerçekleştirdi ama zafere ulaşamadık arkadaşlar. Zafere ulaşmanın yolu bir tek yolu kaldı. Sandık, genel seçimler. İlk genel seçimde de Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin iktidarı olacak arkadaşlar. Biraz önce Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımın da bahsettiği gibi tahsislere alınan yerler, Liyakatsız insanlar yetmedi. Şu on gün içerisinde üç tane bakan geldi. Güya Cumhuriyet'in bakanı, güya, güya ülkemizin bakanı, ama bu süreçte iki tane siyasi parti varsayıldı. Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin birinci partisi başta olmak üzere diğer, diğer siyasi partilerin hiçbirisine davet bile edilmedi. on gün önce Sayın Valiliğin önünde bir açıklama yaptım ve kendisine bu makama yakışmadığını, bu makamın itibarını küçülttüğünü, itibarını ayaklar altına aldığını söyledim. Ve akabinden de şöyle bir soru sordum. Denizli'nin valisi Sayın Ömer Faruk Coşkun mu yoksa A K P il başkanı mı? Bu soruyu sorduğumdan bu yana iki bakan daha geldi. Birisi Ticaret Bakanı'ydı, birisi de Enerji Bakanı. Burada gene çağrılmadık. Baktım, programı bir arkadaş gönderdim, izlettim. Gene iki siyasi partinin il başkanı çağrılmış, gene valilikteler. Ben de onlara diyorum ki biri esas olan, biri süt olan. Bunlardan da hesap soracağız arkadaşlar. Esas olandan da, süt olandan da, valisinden de hesap soracağız. Hiçbir milim geri adım atmadık. Bundan sonra da atmayacağız. on beş buçuk milyon insanın imzasıyla Cumhurbaşkanı adayı olmuş Sayın Ekrem İmamoğlu yüz yetmiş yedi gündür içeride bir milim geri adım atmadıysa biz atarsak bize de yazıklar olsun arkadaşlar. Bize de yazıklar olsun. O yüzden zaman kıymetli, zaman değerli, birbirimizle uğraşacak vaktimiz yok. Belki söylenecek çok sözümüz var ama ceremeye verecek paramız yok. Bizim bir tek hedefimiz var, bir tek rakibimiz var, bir tek düşmanımız var. O da A K P ve saray rejimi arkadaşlar. Saray rejimi. İçimizden çıkan hainler de olacaktır. Dün oldu, bugün oldu, yarın oldu. Ama sizlerden ricam, asla ve kata onları affetmeyin arkadaşlar. Selam bile vermeyin o arkadaşlara. Adam yerine de koymayın, insan yerine de koymayın. Ya adam olsunlar ya defolsunlar gitsinler diyorum. Evet, bu kongre sonucunda bir liste kazanacak, Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak. Değişimde İlçe başkanlarıyla, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla yaptığım toplantıda ne yapalım diye kurultayımızda sorduğumda birkaç arkadaşım değişimi destekleyelim dedikten sonra üçüncü kişi olarak söz alan Pamukkale İlçe Başkanım Sayın Uğur Coşkun'un, "Başkanım bu soruyu sormayın, biz bu değişimin bayraktarlığını yapalım" demesinden dolayı kendisini tebrik ediyor. Bundan sonraki yaşamında da başarılar diliyorum. Her kim kazanırsa Cumhuriyet Halk Partisi diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum dostlar.